Herkese merhabalar. Bugün sizlere orijinal San Sebastian Cheesecake yapıyorum. Tarifi şahane ve az malzemeli. Bu tarifi kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Hemen tarifin yapımına geçmek istiyorum. Hadi başlayalım arkadaşlar. Öncelikle beş yüz gram kadar krem peyniri şöyle bir spatula yardımıyla güzelce eziyoruz ki açmamız gerekiyor arkadaşlar. Daha sonra içerisine bir su bardağı kadar toz şekeri ekleyip güzelce krem peynirin içerisinde yedirerek eziyorum tekrar. Şekerim güzelce eriyene kadar karıştırdım. Şimdi elime e, çırpma telimi aldım arkadaşlar ki güzelce çırparak yapacağız bu aşamadan sonra. üç tane yumurtam var. Yumurtalarımı teker teker içerisine ekliyorum ve güzel bir şekilde homojen bir hale gelene kadar tek tek çırparak yedirmeye başlıyorum. Şimdi içerisine bir tatlı kaşığı kadar mısır nişastası ve bir yemek kaşığı kadar unu eleyerek içerisine ekliyorum. Ve daha sonra içerisine iki yüz elli mililitre kadar krema ekliyorum. yüzde otuz beş yağlı olması gerekiyor. Bir paket artı üç yemek kaşığı kadar, e, kremayı içerisine ekleyip güzelce çırpma telimle karıştırıyorum gördüğünüz gibi. Son olarak içerisine bir paket kadar vanilya ve bir çay kaşığı kadar limon suyunu da ekleyerek şöyle bir karıştırıyorum. Ve yağlı kağıdı güzelce serdiğim yaklaşık on iki on üç santimlik kalıbın içerisine, e, bütün harcımı dökeceğim. Ve önceden ısıtılmış iki yüz otuz derece fırında yaklaşık otuz dakika kadar üzeri ve alt kısmı tamamen kızarana kadar kontrollü bir şekilde pişirmeye bırakıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi cheesecake'im hazır. Şöyle salladığınız zaman orta kısmının güzel bir şekilde sallanması gerekiyor arkadaşlar. O zaman olmuş demektir. Biraz daha cıvık istiyorsanız eğer daha az yirmi beş dakika kadar tutabilirsiniz. Şöyle ben fırından çıkarttım ve gördüğünüz gibi güzel bir şekilde sallanıyor. Şimdi oda sıcaklığına gelene kadar bekliyorum ve dolapta yaklaşık iki üç saat kadar dinlendiriyoruz. Şimdi ben bu şekilde farklı bir tabağa aldım ve iki üç saat kadar dolapta soğumaya bırakıyorum. Dolapta mutlaka üç saate yakın arkadaşlar bekletin, yoksa hiç lezzetli olmayacaktır. Şimdi ben, e, farklı bir kalıba aldım ve en altına da borcam koydum ki, e, altına kaynar su koyacağız. Daha sonra kalıbından çıkartacağız. Yapışmış olmasına karşı yaptığımız bir işlem bu arkadaşlar. Altına kaynar su ekliyorum şimdi ve güzel bir şekilde kalıbından çıkarmamızı sağlayacak bu işlem. Kaynar su altında yaklaşık iki üç dakika kadar bekledim ve şimdi tekrar, e, siyah tabağıma aldım ve şimdi tersini çevireceğim. Daha sonra tekrar ön yüzünü çevireceğiz arkadaşlar. Fakat kalıbından çıkarmak için bu şekilde bir ters çeviriyorum. Yağlı kağıdı çıkartacağım ve daha sonra tekrar ters çevirerek sunum aşamasına geçeceğiz artık. Şimdi sizlere dilimleyeceğim ve iç kısmını göstereceğim arkadaşlar. Şahane bir dokusu var gerçekten. Şimdi şöyle kestim. İçi şahane arkadaşlar. Çok güzel bir kıvamda. Çikolatalı sosumu dökerek de sizlere kıvamını göstereceğim. Yakından da sizlere göstermek istiyorum. Hafif kremsi, o, e, peynirin çok lezzetli hali fotoğrafta, videoda bile görünüyor arkadaşlar. Şimdi tabağımda sunum aşamasını da göstereceğim sizlere.
E, kaşığınızla aldığınız zaman gerçekten bu dokuyu yakalamanız gerekiyor arkadaşlar. Söylediğim gibi biraz daha cıvık sevenler olabiliyor. Onlar yirmi beş dakika sonra fırından alabilirler dediğim gibi. Direkt bu şekilde bile tüketebilirsiniz fakat ben şöyle çikolata sos gezdirmek istiyorum üzerine ve kıvamını sizlere gösteriyorum arkadaşlar. Şahane bir lezzet. Gerçekten çok beğendiğim bir tarif. Denerseniz lütfen sizler de yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sipariş vermek isterseniz Instagram adresim üzerinden veya buradan bana mesaj olarak gönderebilirsiniz. Yorumlar kısmına yine belirtebilirsiniz. Eee Gerçekten herkesin sunum olarak yaptıktan sonra beni etiketleyerek paylaşmasını da çok isterim. Gördüğünüz gibi şöyle iç kısmını sizlere gösterdim. Çok lezzetli bir tarif. Denemenizi şiddetle tavsiye ettiğim pratik bir tarif. Kanalıma destek olmak için abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Hoşça kalın.